İşte bir Adnan Ziyagil eseri. <laughs> dalga geç bakalım. Açık artırmada en yüksek fiyata gidecek Hı. bu tablo. Sadece bu tablodan bir okul yapılır babacığım. Aslan oğlum benim. Sanattan nasıl anlıyor? Gerçekten çok güzel ama ellerinize sağlık. Al işte biri daha. Ama çok beğendim dalga geçmiyorum. Teşekkür ederim. Adnan'ın çok güzel çalışmaları var. Behlül seni bir yer atölyeye götürsün de diğerlerini de gör. Çok şıksın bugün yine. Kıyafetini çok beğendim. Ben de. Teşekkür ederim. Ya yani nereler dedin sen? Mutfağa baktım. Beşirle konuştun mu? Aa bakayım onu mu seçtiniz? Evet. Güzel. Isındın mı sevgilim? Evet canım. Mihter bugün biraz rahatsızdı da. Öyle mi geçmiş olsun? Geçti zaten. Sabah yataktan çıkamıyordu. Ona annemin bitki çayından yaptım. Hemen cici kalktı ayağa. Nasıl bir şey o? Sonra tarifini veririm sana. Çok iyi geliyor. Biliyorum benim de gözüm açmıştı. Artık masaya geçelim mi ne dersiniz? Nesrin buyurun efendim. Afiyet olsun. Elif'ciğim. Şu sofraya bakın. <laughs> Aman Elif'ciğim dikkat. Tuzak bunların hepsi tuzak. <gülüyor> <gülüyor> Heh, sen ver ver. Yemek hazırmış hiç söylemiyorsunuz. Davetiye yazamadık kusura bakma. Bakma. Her yemek vakti aynı şey. Ne haber Beşir? İyi'lik. Gel kızım gel otur. Canım çıktı yine. Bana az koy Şahiste teyze. Niye sen bunu çok seversin? İştahın mı kaçtı? Ne oldu? Hayır, midem kötü. Allah Allah. Niye acaba? Sen üşüttün besbelli. Bir şey dokundu galiba. Kusura bakmayın, ben yiyemeyeceğim. Gidip yatmak istiyorum. Aa, iki lokma yemeden mi? Canım zorlama çocuğu iyi değil besbelli. Git oğlum, git hadi. Afiyet olsun. Ay öldüm bittim. Nereye Beşir? Yemeyecekmiş, gel otur. Niye ki? Bilmiyoruz. Cemile söylerse öğreneceğiz. Benim bildiğimi nereden çıkardın? Bilmem. Öyle anladım nedense. Bence de nedense. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Afiyet olsun. Baloya katılıp çok yüksek olacak herhalde. Öyle umuyoruz. Mihter çok emek verdi. Gece amacına ulaşmazsa çok üzülürüm. Bugün gazetede haberi vardı. Dernek başkanı röportaj vermiş. Annem çalışıyor, röportaj veriyor. Oh ne ala. Siz de geliyorsunuz değil mi? Behlül İzmir'e gidelim diyor. Annemlere haber verdik. Maalesef gelemeyeceğiz. Gitmişken nişan tarihini kararlaştırırsınız artık. Bilmem, daha biz bir şey konuşmadık bu konuda. Bence konuşun. Haber Hatta şimdi konuşalım. Hazır hepimiz bir aradayken, değil mi Arsen Hanımcığım? Bilemem, karar onların. Ben bir şey demedim, amcan açtı konuyu. <laughs> Baskı yok yani. Bana sorarsanız fazla uzatmayın derim. Baskı varmış. <laughs> aslında ben de aynı fikirdeyim. Yakında yaparız. Oh ne güzel. Önümüzde büyük bir davet daha var demek. Bizimki büyük olmaz. Elif abartılı bir şey istemez herhalde. Bak şimdi. Niye onun ağzından konuşuyorsun? İstemez. Onu iyi tanıyorum. Abartmaya gerek yok gerçekten. Aile arasında bir tören olabilir. Siz İzmir'e gidin gelin. Bihter de balonun yorgunluğunu üstünden atmış olur. Öbür hafta sonu yapalım. Burada yaparız. Ne dersiniz? Tamam olur. Benim İstanbul'da akrabam yok. Annemler gelir yeter arkadaşlarınız var. En yakın arkadaşlarımı çağırırım. Zaten belirli ortak bazıları. Çok şanslıyız zaten. Ne makul gelinimiz var. Yani gelinlerden yana çok şanslıyız. <laughs> tamam o zaman. Öbür hafta sonu takıyor muyuz yüzükleri? Bence olur. Çok güzel olur hem de. Hadi o zaman. Kararınız hayırlı uğurlu olsun. thank you